Of be. Şimdi odun kırıp birazcık ev yapayım. En iyisi birazcık ev yapayım ya. Odun toplayayım biraz. Hemen şöyle. Tuşlarda bir şey olmuş sanki. Minecraft güncelleme getirmiş. Ve şahıs açmadım çünkü utanıyorum. Arkadaşlar bu arada merhaba, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Sizler de video beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hastayım birazcık, sesim kötü gelebilir, konudan kusura bakmayın. Oğlum ya, envanteri açmaya da korkuyorum. Tamam lan hadi. Abi çok utanıyorum abi. Ben bunu şey yapıp geleceğim. Karakter yapıp. Oh ya oğlum. Evet. O ne lan öyle? Oğlum bak sen ben daha kimle vs attığını bilmiyorsun ona göre. Ana. Oh. Abi özür dilerim abi. Seninle savaşmak çok zormuş. <laughs> Oğlum salak lan. Ulan abi çıkacağım. Özür dilerim. Benden hızlı hiç kimse yüzemez. Oh, oh. Oğlum yüzme kursuna da gitmiyorum ki, yüzmeyi bilmiyorum. Doğru düzgün. Gel lan. Steve Entity üç yüz üç tarafından mı? Oğlum bu bir kurgu ya. Allah, kurgu. Ben kurmadım bu arada bu doku paketini. Birisi doku paketi kurmuş sunucuya ya. Sunucuya kim doku paketi kurar ki? Hmm, mantıklı düşünürsek hiç kimse kuramaz. Yoksa bak ben tam nerede ölmüştüm hatırlamıyorum.
Aha. Entity üç yüz üç orada. Sanki o kadar da mal değil, malız da şey bulamıyoruz. Sen söyle. Eşyalarım. Kendlerimi ver pislik. Allah. Oğlum bundan adam olmaz oğlum. Bak şöyle. Üç deyince bir kürek yapıyoruz. Diyeceğim de. Bedrock Edition'da neydi bir? Sen bir öl bir kardeşim sen. Allah'ım ya. Vallahi. Evet. Hmm. Canım benim. Ee, abi, abi dayı baba kral. Abi sunucuya ne koydunuz Allah. Envanteri koruyu da açtım. Oğlum ya. Nerede ölmüştüm ben? Ya. Güneş de batıyor. Ben daha evimi yapamam. Saldırma saldırma. Sen benim tahtamı nasıl alırsın? Aa. Siz daha Türk çocuğuyla savaşıyorsunuz oğlum. Bakır ne alaka? Yoksa diğer... Oo. Oo.
Allah Allah. Kanka ben bir baltamı yapabilir miyim izin verirsen? Şunu yap. Şunu da yap. bir on altıdayım. Aa, kurt. Buldum. Şuradan şunu şöyle. Gelin lan buraya. Görmüş. Ben şunu alayım da ne olur ne olmaz. Ben bu ağacı sömüreyim bir. Hayır, zombiden bakır düşerse ne diyeyim yani. Bakır da almış. O kadar da salakmış oyun. Ben evimi yapayım yani. Allah Allah ya. Buraya kim bu oteli bıraktı? Otel herhalde. Ben yapmadım bu evi. Aa. Yaratıcı modda kalmışım. Niyeyse. Boş bir alan alıyor arıyorum. Şaka yaptım tabii ki de ya. Ben sadece roleplay yapmak için yaratıcı modda kalmışım gibi yaptım. Creeper ne yapıyor? Hey patlama. Patladı artık, yapacak bir şey yok. Bu oteli kim bıraktıysa helal olsun. Ben bile bu kadar kötü yapamazdım. Neyse yerleşeyim buraya ben. Hop şöyle. Şuraya sandığı koy. Bakalım bununla bir merdiven yapabiliyor muyuz? Şunları şuraya yapsak. Ve şöyle yapsak. Bu merdiven nasıl yapılıyordu? Merdiven yaparken sıfatı deşke. Allah'ım böyle yapılıyormuş, haberim yok.
Allah'ım ya, ben bir aradan merdiven bulup geliyorum. Oh ya, envanterimi de temizledim. Vallahi mis ya mis. Bir de bu otelin düzenlemesi var ya. Neyse onu da yaparım. Orada bir zahmet yapayım yani. Hemen şöyle kum şey kum kazıyor yani şeyi alalım. Konuşamadım. Kazma yapmadım ben. Kazma yaparken beni sıfırdan çıkar. Evet şimdi İnşallah güzeldir. Geldik saat yere. Oo. Kaz kaz bitmez ki bu. Heh, sonunda taşa geldik. Hop şöyle. Şöyle çıkacağımız yeri de yaptı. Tamam. Yes. Sıkıntı yok. Tamam tamam. Bence buradan devam edelim. Oo. Bence ben şuradan gideyim. Hemen şöyle. Evet, Minecraft bir on altıda üstünde kazmayın. Yoksa sonucu böyle olur. Evet şimdi şuna rastgele. Valla bunlar benim benim eve gitme yolum.
Kanka şimdi sen ne gelirsek sen bir yanabilir misin? Canım. Tamam güzel, çok iyisin. Hop şöyle şöyle. Ben camları koyup geleceğim. Evet.